Tamamlayıcı tıp dense tamamen arkasında olurum.
Dünya Mimarlık Günü'nde Atatürk Orman Çiftliği'nin yapılaşmasına Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nden tepki geldi. Şube Sekreteri Tezcan Karakuş Candan kentlerin hükümet eliyle kimliksizleştirilmesine karşı olduklarını belirtti.
Bu kutlama her şeyden çok direnmedir. Mesleğimize, ülkemize, geleceğimize ve yaşamımıza sahip çıkmadır.
Ankara'nın akciğerleri olarak bilinen Atatürk Orman Çiftliği Bakanlar Kurulu kararıyla yapılaşmaya gidiyor. Mimarlar Odası Ankara Şubesi ise buna karşı çıkıyor.
Kendi yaşamlarının mimarı olmaya ve onlara yapılan haksızlıklara karşı direnmeye ve direnişin mimarı olmaya.
Mimarlar Odası Ankara Şube Sekreteri Tezcan Karakuş Candan başkentte yaşamanın bir zenginlik olduğunu belirtti. Ankara'nın içinin boşaltılarak yoksunlaştırılması kabul edilemez dedi.
Başkentte yaşamak bir zenginliktir. Bu zenginliğin farkında olmayan yöneticiler elinde Ankara'nın kimliksizleştirilmesi, taşıdığı tarihsel değerlerin izlerini taşıyan mekanların yaşantımızdan silinmeye çalışılması, ana ulaşım planından yoksun ulaşım fantazileri kabul edilemez bir hal almıştır.
Balıkesir Emniyet